Camide Allah konuşulur. Camide Muhammed Mustafa konuşulur aleyhissalatü vesselam ve Muhammed Mustafa'nın yolundan gidenler konuşulur. Tabi zaman zaman İslam düşmanları da konuşulur yani. Firavunlar konuşulur, Nemrutlar konuşulur. Efendim İslam'a zarar ver. Yani biz camide, benim kültürüm her şey camide konuşulur. Efendimizin sünneti budur. Din camide konuşulur. Memleket ekonomisi camide konuşulur. Siyaset camide konuşulur. Cami bir toplanma yeridir. Cami sadece bir ibadethane değildir. Bunu bilin. Aslında İslam'da cami bir meclistir. Selçuklu'da, Osmanlı'da, Gazneli'de kaç tane bizim İslam devletimiz varsa hepsi bütün devlet, ekonomi, askeri, savaş, barış ne varsa camide yaparlardı. Gidin Bursa'ya, Murat Camii'ne, külliyelere, yukarıda odalar var. O odaları niye yapmışlar bir araştırın. Devlet idare edilmiş. Aşağıda da namaz kılmışlar. Sonra tabii büyüdükçe sistem değişmiş. Topkapı Sarayı yapılmış bilmem ne. Orada da camilerde buluşulurdu. Camiler çok önemlidir. Bunu unutmayın. Camiler memleketin bütün meselelerinin konuşulduğu bir makamdır, meclistir, cemiyettir. Bunu öğreteceğiz bu insanlara. İnşallah hocalarımız da biraz daha cesur olacaklar inşallah. Korkmayacak kimseden, Allah'tan başka olacak inşallah.